Merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrasında okulların açılması ve yüz yüze sınavların yapılmasıyla ilgili önemli açıklamalar yaptı. Ne dedi? Okullar nerede açılacak? Sınavlar yapılacak mı? Şimdi il il sizin için değerlendireceğiz. Dedi ki Türkiye'yi dört risk kategorisine ayırdık. Görüyorsunuz mavi, sarı, turuncu ve kırmızı. Mavi düşük risk, sarı orta risk, turuncu yüksek risk, kırmızı en yüksek risk. Şimdi dikkat edin. Türkiye'deki tüm illerde seksen bir ilin tamamında artık ana sınıfı ilkokul bir, iki, üç, dört, ortaokul sekiz ve lise on ikiler yüz yüze eğitime başlayacak. Türkiye'nin tamamında, dikkat edin buraya, Türkiye'nin tamamında ana sınıfı ilkokul bir, iki, üç, dört, ortaokul sekiz ve lise on ikiler yüz yüze eğitime başlayacak. Ve dahası da var. Devam ediyoruz bakın. Şu mavi illerde ve sarı illerde. Mavi illerde ve sarı illerde. Siz buradan videodan bakarsınız iller hangisi. Burada beş, altı, yedi, dokuz, on ve on birinci sınıflar ile hazırlık sınıfları da ilaveten açılabilecek. Ancak şu turuncu illerle kırmızı illerde, o yüksek riskli ve en yüksek riskli illerde ise beş, altı, yedi, dokuz, on ve on birinci sınıflar açılmayacak. Sınavlarla ilgili de çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi. Şu yüksek riskli illerde biz daha önce Bakan, Milli Eğitim Bakanı sınavlar olmayabilir demişti ama Cumhurbaşkanı dedi ki yüksek riskli ve çok yüksek riskli illerde de, yani şu turuncu ve kırmızı riskli illerde de liselerin yüz yüze sınavları yapılacak dedi. Bu durumda liselerin yüz yüze sınavları mavi iller, sarı iller, turuncu iller ve kırmızı illerde yapılacağını söyledi. Ve şunu da ekledi Cumhurbaşkanı, iki haftada bir valilikler oturacak, açılan okulları kapatabilecek, kapanan okulları yeniden açabilecek dedi. Örneğin sarı listedeki bir il kırmızı ya da turuncu listeye geçerse açılan okullar kapatılabilecek. Ya da turuncu listedeki bir il sarıya maviye düşerse daha fazla okul açılabilecek. Evet, durum bu şekilde. Türkiye haritasını görüyorsunuz. Bu güncel harita şu anda. Bu haftanın haritası. Burada ilinizin hangi risk kategorisinde olduğuna bakıyorsunuz. Kendi sınıfınızla karşılaştırıyorsunuz ve okulunuz açılacak mı, açılmayacak mı? Bunu kararlaştırıyorsunuz. Son durum bu şekilde. Gelişmelere göre sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Artık gözünüz Gözünüz artık valiliklerin web sitesinde olsun, İl Hıfzı Sıhha kurullarında olsun. beşler, altılar, yediler açılacak mı? dokuzlar, onlar, on birler açılacak mı? Bütün bunları artık size valilikler açı, açı, açıklayacaklar. Evet, sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.